Ee, şimdi ee, senin kaç tane oyunun var? Şimdi Joseph K. devam ediyor.
Evet, Joseph K. Deli Bayramı var bir de.
Deli Bayramı var.
İki.
Peki bu parkta güzel bir gün, en kısa gecenin rüyası.
Onlar moda sahnesindeydi, bitti.
Onlar onları bitirdi.
Bunlar DasDas'ın oyunları.
Peki siz e, bu e, Joseph K. ve Deli Bayramı.
Hı hı.
Peki bu DasDas'ta siz böyle İngilizler gibi sürekli oyun mu üretiyorsunuz? Sürekli bir üretim var sizde.
E, her sezon yeni bir oyun yapmaya çalışıyoruz.
Ama bir tane yapmıyorsunuz ki, on tane yapıyorsunuz.
İki. Yok, on tane yapmıyoruz.
Çok yapıyorlar, size de öyle gelmiyor.
Konuk tiyatrolar da geliyor. Bu sezon iki yeni oyunumuz vardı. Her sezon iki ya da üç yeni oyun koymaya çalışıyoruz.
Ha.
Eskiler de devam ediyor.
Hı, hı.
Yani.
Peki Mert Fırat'ın oynamadığı oyunlar festivali ya da yönetmediği oyunlar, eskiden rahmetli Haluk Kurdoğlu için söylenirdi. Şimdi Haluk Bilginer abimiz için de bazen söyleniyor.
Ay, oynamadı ya da yönetmedi.
Onun oynamadığı
Oynamadığı var.
var mı, onun oynamadığı?
Oynamadığı var.
Oynamadıklarını da yönetiyor zaten.
<laughs> Dahil oldu evet.
Evet.
Ama hepimiz DasDas'ta yani Dünya Yerinden Oynar'ı Mert yönetti ama hepimiz yani dahil olduk içine.
Evet. Hı hı.
Kolektif bir çalışma
Evet, o yüzden
Kolektif çalışma.
içindeler hepsi.
aynen.
Siz birbirinizi seviyor musunuz? Tiyatrocular bu kadar nasıl birbirlerini seviyorlar ben anlamıyorum.
Çok seviyorum. Yani tüm tiyatrocular bilmiyorum seviyor mu? Biz yani Mert'le birbirimizi seviyoruz.
Evet.
DasDas'ta oynayan. Yani ben buradaki bütün tiyatrocu arkadaşlarımı seviyorum evet.
Zaten ortaksınız.
Ya buradaki herkesle ortak bir şeyler yapabilirim.
Ben de seviyorum ama hep böyle altında, ben kötü niyetli değilim ama e, böyle bir Çapanoğlu arıyorum yani, niye bunlar birbirlerini çok seviyorlar filan diye böyle bir şey.
Öyle seviyorum. Ha. Mesela Mert'le benim aramda bir şey mi?
Kıskanıyor bence.
Hayır, mesela Mert'le senin aranda bir şey, sonra işte senle diğerleri arasında yani siz ne oluyorsunuz yani bu kadar üretim filan, kaliteli işler filan, ne oldunuz yani siz?
Ha. Niye? Nereye kadar? Doğru işte o bir şey olmaya çalışıyoruz. Daha olamaz.
He?
<laughs> Çabalıyoruz işte.
Bu senin gözlerin sonradan mı takıldı sana?
Sonra, <laughs> sonra yok doğru.
Bunu daha önce sormuş muydun programa geldi falan, ameliyatla mı?
Evet. Evet, çok en sevdiğim soru bu.
Evet.
<laughs>
Bu sonradan ama büyük bir şey mi, başka bir canlıdan mı nakledildi?
Evet. Yok hayır benim Allah versin.
Hayır. Evet maşallah, ama ne öyle değil mi?
<laughs> Doğuştan o.
Tiyatro oyunda da böyle
Maşallah. Maşallah.
Aa.
projektör gibi açıyor musun onları?
Açmaya çalışıyorum ki seyirci görebilsin iyice iyice.
Ha.
<laughs>
Evet.
Pisi pisi gibi değil mi?
Ha?
Tatlı bir pisi.
Pisi pisi. Pisi pisi.
Yine mi bir şey söyledim?
Pisi gibi.
Nünü çok acayiptir. Nünü ile biz aynı şeye bakarız mesela, o küçültür onu.
Ay çok tatlı.
Bici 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 falan filan. Onun için kendine güveniyle ilgili bir şey onun.
Evet çok güzel.
Evet, yani her şeyi küçültüyor karşısındaki.
Hayranıyım.
Estağfurullah.
Ay.
Değil.
Hayır çok.
Ben
Sevdiğim bir
Evet
bana ama
şeydir.
sevgi sözcüğüydü o.
bak ben de bana yıllarca hani ufak tefeyim diye mi böyle davranıyordu? Ay ne yerim seni filan, böyle yavru kedi muamelesi.
O bir sevgi belirtisi. Öyle.
Evet. Peki nasıldı adada?
Güzel, keyifli.
İşler güçler. Birçok birçok ada, Yunanistan adası şey Türklerle dolu zaten.
Evet.
Kosta öyle çok fazla.
Kos da öyle değil mi?
Evet.
Tabii tabii.
Müthiş ağırladılar zaten.
Ha.
Sohbet, muhabbet hiç öyle bir...
Evet.
Ki o dönem biz gittiğimizde hatta her gün yeni yeni böyle Yunanistan Türkiye arasında e,
Daha yeni yeni başlıyordu. Bizden sonra
Evet.
flörtleşmeler vardı negatif bir şekilde. Hatta biz de gideceğiz kalacağız mı acaba ne olacak falan diye. Fakat oranın orası böyle şeysiz bir yer.
Kalamadık diyor aklıma.
Yani hiç e, ne oranın hükümeti ne Türkiye'nin hükümetiyle alakalı bir yer. Kurtarılmış bir yer yani. Bizi çok seviyorlar.
Bütün bütün bizim ülkemize yakın Yunan adaları aynı şekilde.
Herkes birbirini seviyor.
Hatta Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda da mesela bizim işte Kosa Bodrum'dan gidiyoruz.
Tabii.
Bodrum'da e, yol yok, iz yok. E, Birinci Dünya Savaşı'nda zaten zor. E, e, orası da öyle. Onlar da fukaralık filan.
Evet.
E, iki taraftan da sandallar, e, küçük motorlu tekneler
Tabii tabii.
birbirlerine sürekli destek yapmışlar.
birbirlerine birbirlerine işte senin nohutun
Tabii.
Yiyecek içecek desteği.
eksik, benim pirincim var.
Aynen.
Sen işte al sana un, al sana bilmem falan. Denizin ortasında değiş tokuş yapıyorlar bir.
Imagine on the people meselesi orada gerçekleşiyor işte. Yani sınırları olmayan bir dünya yaratılıyor.
Hı. Evet, evet. Evet.
Yani e,
Aslında şimdi de öyle.
Tabii.
Yani değil mi?
kısmen.
Yani Türk Türk bazı Yunan adaları var.
Yani bize tavırları öyleydi.
Türk turist gitmese perişanlık.
Tabii.
Ee, çok seviyorlar o yüzden.
Evet. İlişkimiz çok iyiydi yani o zaman çok güzel ağırlandık, çok güzel davrandılar.
Hmm.
Bir de gerçekten hani kırk beş dakikada öyle bir farklı bir yere gidiyorsunuz ki işte ne diyeyim çok yani mesela benim en tuhafıma giden
Arapların olmadığı bir yere gidiyorsunuz mesela. Hiç Arap turist yoktu.
Orada Araplar, Arap turistler niye gitmiyor oraya?
Bilmiyorum.
Neyi beğenmiyorlar?
Bir, biz bir hafta çalıştık orada. Bir hafta boyunca hiç Arap turist görmedik mesela.
Hiç yok.
Ama bu kadar çok parası olan insanların orayı beğenmemesi.
Ve çok yakın olması bizden.
ama bu, Türkiye'nin avantajı tabii dini e, vecibelerini burada rahatlıkla giderebilecekleri bir ortam diye gördükleri için burası onlar için daha iyi bir yer yani.
Ha. Evet. Evet. Hı, hı, hı. Siz efendim ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok eğlen.
Filmden memnun musunuz?
<laughs> Çok memnunuz.
Evet.
Klasik. Hep eğlendik denir ya, çok eğlendik.
Peki, Çakallarla Dans filminizde Didemciğim, Muratçığım, Hakan'cığım, Timur'a geçmiş olsun diyoruz, Timur Acar'a.
Evet.
Bugün o da aramızda olacaktı. Ondan sonra Çakallarla Dans altı öyle bir film ki iki bin on yılından beri bu ülkenin sinemasının bir klasiği olarak devam ediyor. Çakallarla Dans bir, iki Hastasıyız Dede, üç <clears throat> Sıfır Sıkıntı, dört nedense ismi yok iki bin on altıda. Ondan sonra Çakallarla Dans beş iki bin on sekizde e, ve şimdi iki bin yirmi ikide Çakallarla Dans altı geliyor ve bu bir seri ve bir dünya rekoru galiba, değil mi aynı zamanda?
Dünya ile ilgili yok.
Hayır, bu seri olmak konusu altı tane
E, seri olmak konusunda e, Türk sinemasında hem e, aynı kadroyu koruyup hem devam eden e, ender filmlerden bir tanesi diye
Evet. Evet.
Evet.
biliyorum. E, baktığım e, Türk sineması tarihinde, değil mi Hakan Bey?
müthiş. Evet.
Evet evet.
Senaryosu evet, Murat Şeker'e, Ali, Ali Ta, özür dilerim sözünüzü kestim. Ali Tanrıverdi'ye, yönetmenliği Murat Şeker'e ait Şevket Çoruh, İlker Ayrık, Timur Acar, Murat Akkoyunlu, Didem Balçın, Hakan Bilgin, Ebru Cündübeyoğlu ve Ceyhun Yılmaz oynuyorlar. Müthiş, müthiş, müthiş. Çok eğlen, eğleneceğiz mi, eğleniyoruz mu, ne zaman?
iki Aralık'ta vizyona giriyoruz.
iki Aralık'ta vizyonda, zaten orada kocaman yazmış.
Evet.
Evet ve şimdi bir fragmanına bakalım arzu ederseniz.
Son bölüm tamamen şey değil mi?
Baştan başa döndü.
<laughs> Ha.
Tamamen kesildi.
Niye? Ha evet.
Tekrara döndü.
Ha tekrar.
Ha bitti.
İçecek isimleri geçiyor orada. O.
İçecek isimli ama neler şimdi?
Ha şey reklama girmesin diye.
Bunların hepsi şey değil mi? Yani içecekleri söyleyemiyoruz. Sizde de bu var. Ee, içecekler var. Ee, şeyler var. Argo var tabii ki.
Evet.
Ondan sonra argonun olması gerekiyor. Hayatın içi. Hayatın içinden. Var ya reklamcılar böyle yapıyor. Hayatın içinden bir film olsun. E olmuyor başka türlü yani.
Ayrıca biz baştan beri zaten hep e, sokak hikayesi anlatıyoruz. Yani bu karakterler o mahallenin e, insanları ve o mahallede e, sokakta geçen bir hikaye.
Hı hı hı.
Ve biz iki bin dokuzda çektiğimiz itibariyle sokaktaydık ve altıya kadar da sokaktayız. İlk defa e, Çakallarla Dans e, yurt dışına çıkıyor bu filmde.
Evet, İstanköy, Kos.
Evet, evet. Kos'a gidiyoruz ve e, aslında filmin e, otuz beş kırkıncı dakikasına itibaren son kesimine kadar bilmiyorum ama otuz beşinci dakikadan sonra Kos'ta geçen bir hikaye devam ediyor.
Ha.
O yüzden de biz e, filmin e, dörtte üçünü burada çektik. E, kalanını e, iç mekanları, e, Kos olan yerleri de burada çektik. Dış ve diğer mekanları Kos'ta çektik. Son bir haftada Kos'ta çalıştık. O yüzden ilk defa e, Çakallarla Dans yurt dışına çıkmış oluyor.
Evet.